Eskişehir Sanayi Odası Başkanı CELALETTİN KESİKBAŞ, Eylül ayında yaptığı açıklamada Eskişehir'de sabah ve akşam saatlerinde organize sanayi bölgesine giden işçi trafiğinin yoğunluğuna dikkat çekmişti. İşçiler en azından bir saatini yolda geçiriyor. Bu saatlerde büyük kazalar yaşanıyor. Sıkıntımız büyük diyen Kesikbaş, konuyla ilgili gerekli raporları hazırlayıp sunduk demişti. Kendisine bu konuyu hatırlattığımız ve bir de öneride bulunduğumuz Kesikbaş, Eskişehir'imizin ulaşımının çevre yolunun vasıtasıyla rahatlatılması çok kıymetli ama alternatif yolların da üretilmesi gerekiyor. Fikriniz mantıklı dedi.
on beş gün evvel e, sosyal medyadan bir konuya değindiniz. Varyasyon ettiniz. Yıllardan beri Eskişehir'in içinde sanayiye giden yolda uzun saatler geçiriyorsunuz.
Evet.
Siz bile işinize giderken gelirken epey vakit geçiriyorsunuz. Bir de servisleri düşünürsek. Ama ben haritadan baktığımda biliyorsunuz Eskişehir-Ankara tren yolunun sol tarafında bir yol var.
Evet.
Bu yoldan sanayiye doğru ulaşılabilir. Acaba bu yolu kullansak veyahut da yetkililere bu yolu önersek nasıl olur? Yani çok kısa mesafede gidip gelinebilir. Bu konuda ne diyorsunuz başkanım?
Mutlaka çok önemli. Eskişehir'imizin özellikle e, ulaşımının e, çevre yolları vasıtasıyla bir kere e, sağlanması, Eskişehir trafiğini rahatlatması çok kıymetli ama e, dediğiniz çok doğru. E, alternatif yolların üretilmesi gerekiyor. Çünkü günde yüz bin kişi e, kentin batısından kentin doğusuna doğru çalışmaya gidiyor ve bu artık ızdırap olmaya başladı. Özellikle kış aylarıyla birlikte. Dediğiniz fikir bence gayet mantıklı. Bunun gibi alternatif yolların mutlaka bulunması gerekiyor. Üzerinde çalışılması gerekiyor. Sizin söylediğiniz bu çalışmaların tamamıyla ilgili bizler de çalışmalar yaptık. İlgili mercilere ilettik. Ee, sizin söylediğiniz çalışmayı da bir kez biz de e, şey yapacağız, çalışacağız, dillendireceğiz tekrardan ama ne yapıp yetkilere ulaştırmak gerekiyor.
Yetkililere ulaştırmak abi.
Ne yapıp yapıp ama bizim e, sanayi bölgesine e, ulaşımı rahatlatmamız gerekiyor. yüz bin insan sabahleyin saat altıdan e, akşamleyin saat sekize kadar çile çekiyoruz. İşte görüyorsun, can kayıplarına da sebep oluyor. Bu anlamda ben hani sizlerin de katkı sunarak bu tip projelere destek verdiğinizi görüyorum.
Mutlaka.
E, alternatifler önerileriniz, çünkü hepimiz Eskişehirliyiz, Eskişehir'de yaşıyoruz. Bir birey olarak da çok teşekkür ediyorum. Çünkü bireyler olarak da Eskişehir'in ulaşım sorunlarına mutlaka çözüm bulmak, çözüm üretmek ve alternatifleri söylemek gerekiyor. Bunları da il, il, bütün mercilere emin ol ileteceğiz.
Başkanım, Kuzey Çevre Yolu'nu yapmak uzun sürebilir.
Evet, evet.
Ee, bu yolu ilk başta kimin yapması gerekiyor?
Şimdi şöyle, e, yan yollar, yan yan yollar belediyenin yetkisinde, e, çevre yolu e, Ulaştırma Bakanlığı'nın yetkisinde.
Yetkili dediğimiz zaman kimin yetkisi?
Biz her iki kuruluşa da kurumada başvurduk. Özellikle bahsettiğin gibi yan yolların en azından oluşturulması gerekiyor. Bu problemler İstanbul'da da vardı biliyorsun. İstanbul'da E beşte yan yollar ciddi şekilde trafiği rahatlatmıştı.
Evet.
Belediyemizin de bu yan yolları bir şekilde hızlıca açıp bu trafiği rahatlatmasını biz de bekliyoruz.